Evet arkadaşlar, bir abla arkadaşlar, ben Alico on altı. Bugün sizlerle Süper Lig futbolcuları sıralıyorum. Şimdi Fernando Muslera geldi. Muslera gitti ama gitmesi şu an Süper Lig'in yani geç gelmiş geçmiş en iyi futbolculardan biri olduğu için ikiye koyuyorum. Kay, onun da kaleci olduğu için ikiye koydum arkadaşlar. Jayden Oosterwolde geldi. Jayden Oosterwolde'yi e, altıya koydum. Jayden Oosterwolde'yi altıya koydum arkadaşlar. Gabriel Paulista geldi. Paulista'yı da dokuza koydum. E, çünkü Paulista dokuza koydum. Mauro Icardi. Şu anki haliyle Mauro Icardi beş arkadaşlar. Eski haliyle Mauro Icardi üçe koyardım varsa ki. Michy Batshuayi Süper Lig'den gitti, gitmesine rağmen ona koyuyorum yani. Maalesef geldiği için ona koydum zaten. Cenk Tosun. Cenk Tosun yerli bir forvettir ve eksiğini arıyoruz. Keşke Beşiktaş'ta kalsaydı daha iyi olduğu için ama yapacak bir şey yok. sekize koydum. Victor Osimhen. Victor Osimhen tabii ki Süper Lig'in en iyi futbolcu şu an Victor Osimhen'dir. Başka iyi futbolcu yok Victor Osimhen'den. Ondan dolayı bire koydum. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'i D'ye koydum. Evet, Edin Dzeko. Edin Dzeko'yu da üçe koydum. Ve gelen futbolcu Spencer geldi. dörte koydum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Alico on altı kanalıma takip etmeyin. E, YouTube Alico on altı'yı takip etmeyin. Bir de Instagram Alico on altı'yı takip etmeyin. Bir de Kick Alico on altı'yı takip etmeyin. Takip etmeyin aynen. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hemen.